Sevgili öğrenciler, değerli öğretmen arkadaşlar, değerli veliler. Bugünkü oyunumuzun adı Mak-Yek. Toli Games kutu oyunları ikincisi, Tarihi Taş Oyunları, Historical Stone Games.
Evet. Evet.
Bugün Mak Yek'i oynuyoruz. Orhancığım, mutlu musun?
Evet.
Her gün bir oyun oynuyorsun. Evet, şimdi Mak-Yek Tayland'dan gelen bir oyun. Tayca'da, Tayland'da konuşulan dil Tayca. Bir tane videosunu buldum YouTube'da. Çok görüntülerden anlamaya çalıştım. Kitapçıktaki kuralları da söyleyerek size bu oyunu tanıtacağım. 32 tane taşımız var. 16 tane beyaz, 16 tane mor taşımız var. Oyunun görsel dizilişi bu şekilde başlıyor. Rakibiniz karşınızda. Orhancığım iyi takip et oyunu.
Tamam.
Taşlar bu şekilde dizili başladıktan sonra kura çekiyoruz. Kura çekilişinde kim çıkarsa. Ama daha önce de dedik, bizim evde Orhan genellikle önce başlıyor. Küçük olduğu için.
Evet.
Taş kağıt makas da yapabilirsiniz, değil mi? Şimdi taşların mantığı şu. Taşlar satrançtaki kale gibi hareket edebilirler.
İstediği gibi düz, yatay hareket edebilir
İstediği kadar gidebilir, değil mi? Gidebildiği yere kadar gidebilir.
ama çaprazlama gidemez.
Aynen öyle. İkinci kural, taşlar birbiri üzerinden atlayamaz.
Yemesi için en az 2 tane taş yemesi gerekir.
Güzel.
Mesela arkadaşlar diyelim ki bu böyle oynadı. Ondan sonra diğer kişi de böyle oynadı diyelim ki.
Evet.
Ondan sonra bak arkadaşlar
Ondan sonra mesela beyaz şu hareketi yaptığı zaman iki taraftan değdiği için, bunda iki taraftan değmesi önemli. En az iki taraf. Bu oyuncuyu çıkarabilir. Ben kuralları sayayım Orhancığım. Şimdi kurallar şu şekilde. Diyelim ki beyaz oynadı. Bu oynadı. Bu bu tarafa gitti. Bu mor taş iki beyaz arasına girerse şu iki beyazı oyun dışı yapabiliyor.
3 tane de olur.
Diyelim ki bu buraya geldi. Oyun dışı yapamıyor. Tek olduğu için, tek yerden değdiği için.
En az 2 ya da 3.
Ve çaprazdan değmeler sayılmıyor. Bu iki beyaz moru sıkıştırdığı için moru oyun dışına itti. Bu böyle geldi. İkisini oyun dışına itti. Diyelim ki bu ne yapsın?
Bu buraya gelsin.
Evet.
Bu buraya gelsin. Şimdi bak, iki mor çaprazdan olduğu için alamıyor. Köşede olsaydı, kaçacak yeri olmasaydı alabilirdi.
Evet.
Beyaz yaptı. Şimdi ne yaparsa mor alır. Mor iki taşı sıkıştırdı. Bak, iki mor arası. Bu şeye benziyor biraz, değil mi? Tilki ve kazlar oyununa da benziyor.
Evet, biraz benzetmişler. Biraz çakması olmuş.
Evet. Oyun zevkli bir oyun. Bir dahaki videomuzu ve bu videomuzu nerede bulabilirler?
Güzel. Oku Eğlen Öğren kanalında kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.